Cümleten selamun aleyküm. Bugün yeni almış olduğum şişme botumu deneyeceğim. Bakalım ya nasip diyelim. Cümleten rast gelsin. Botun tamamen şişmesi e, aşağı yukarı bir on dakika kadar sürüyor. Botu şişirdik Allah'ın izniyle. Suya attım. Mercan bölgesindeyim. Bakalım. Deniz koşulları da güzel. Motorum yok. Kürek çekeceğim. Fazla zorlanacağımı düşünmüyorum Allah'ın izniyle. Bakalım ya nasip. Bugün de açıkta bir İnşallah şansımız varsa mercana, lüfere, canlı yem indirme taktiğiyle denemeler yapacağız. Tavuk göğsü aldım yemlik olarak. Takımımda üçlü beden takım. Uçta bir yirmi gramlık kurşun ve üç tane yedi numara iğnem var. Şimdi bakalım. Bölgeye geldim. İndireceğiz. Ya nasip diyelim.